Evet, herkese merhabalar. Şimdi sıvıya düşen cihazımız var ve müşterimiz bu cihazı e, bataryasını çıkarmış. Takınca cihaz çalışıyor ama o bataryasını çıkarmış. Bu şekilde cihazı bana getirdi ve e, telefoncu gözüyle sıvı almış cihaza neler yapabiliriz, neler yapamayız onlardan bahsedeceğiz. Evet, sıvı almış cihazda önemli olan ilk etapta eğer batarya çıkarılabiliyorsa cihazın bataryasını çıkarıp kenara koymak lazım. Cihaz, yani telefonunuz çalışıyor diye e, bataryayı takıp işte şarj edeyim, işte biraz şöyle olsun böyle olsun, işte kurutayım bilmem ne yapayım dediğiniz zaman içinde neler olabileceğini, e, sıvının nelere zarar verebileceğini sizlere göstereceğim. Ama zarar geldiyse, yani müşterimiz bataryayı çıkardığı için muhtemelen oksitlenme olmuştur ama devrelerde ya da e, bazı diyelim elektronik ürünlerde bir zarar gelmemiştir inşallah. Şimdi cihazımızı sökü, söküp cihazımızı söküp e, kontrol edeceğiz ama acaba cihaza neler oldu diye bakalım. Evet, öncelikle şöyle elimizin altına alalım. Evet, şimdi cihazımızı sökeceğiz ve sıvı ne kadar zarar vermiş diye kontrol edeceğiz. Bir bakalım, soket yerinde herhangi bir şey, biraz sıvı görünüyor. Ee, bir peçete ya da bir bez yardımıyla sıvılı olan bölge güzelce ilk öncelikle temizleyeceğiz. Şimdi cihazımızı, anakartını elimize almamız gerekiyor ki cihazı detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet, bu şebeke anteni cihaz daha iyi şebeke alsın diye e, bu kabloyla beraber bu bölüme gidiyor ve cihazınız daha sağlıklı çekim yapıyor. Eğer cihazınızı söktünüz, toparladınız, yani herhangi bir cihazınızı söküp toparladığınız zaman e, o kablo varsa ona çok dikkat edin. Çünkü eğer onda bir yanlışlık yaparsanız e, baktığımız zaman sıvı buralarda var. Evet.
Sıvılı olan bölgeleri kurutuyoruz. Şimdi peçete yardımıyla ya da bir bez yardımıyla kurulama yapacak olduğunuz zaman şöyle ileri geri değil de hani peçetenizi koyup parmağınızla böyle, yani peçeteyi hareket ettirmeden parmağınızla bu şekilde yapmanız daha doğru. Çünkü burada bulunan küçük devre elemanları, yani diyotlar, işte dirençler, kondansatörler ya da e, kalkmış şöyle switchler vardır burada. Hani bunlar kopmasın yerinden diye dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, böyle hafif yavaş yavaş şekilde işte burada bazı sıkıntılar var. Ama çok var mı yok mu? Çok da yok. Şöyle. Şimdi detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Evet, görüyorsunuz şarj soketinin e, olduğu yerde şuralarda mesela biraz, şurada biraz oksitlenme var. Ee, onun haricinde başka, evet, şu köşede şu köşede var biraz. Onun haricinde tekrar dikkatli bir şekilde bakalım. Evet, görüyorsunuz. Şurada ve şu taraflarda hafif oksitlenme var. Anakartı temizleyeceğiz. Çok büyük bir sıkıntı yok. Şimdi işte görüyorsunuz bu şarj soketinin olduğu yer. Şuralara bakın, oksitlenmeler var. Şuralarda var. Ama tabi cihaz erken geldiği için biraz daha kurtulma şansı daha yüksek olacak. Evet, şimdi dikkatli bir şekilde e, tiner yardımıyla sıvılı olan bölümleri temizleyeceğiz.
Şimdi tiner selülozik tiner ve e, burada hani bordu temizlerken dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, e, burada mikrofon var ve mikrofona e, tiner getirmemeniz gerekiyor. Bu tiner getirdiğiniz zaman mikrofon muhtemelen bozulacaktır. Şarj soketi de bayağı bir kötü olmuş. Soketi temizleyeceğiz. Ee, eğer gerek görürsek soketi değiştireceğiz. Evet, ben genelde peçete kullanıyorum. Tiner kullanmadan önce.